GPM Motovlog'tan herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Şu an Shell'deyiz. Arka bagajımız böyle. ZX6'mız böyle. Depoyu fullledik. Trip metreyi sıfırladık. Rotamız Antalya dostlar. Biz hazırız. Çayınızı kahvenizi aldıysanız videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açtıysanız hadi Antalya yolculuğumuz başlasın bakalım. Motorumuz 75 derecede şu anda. Kankalar, rotamız Akdeniz. Hücum. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Aşırı heyecanlıyım. ZX6 ile ilk uzun yolumuza çıkıyoruz. Bu arada videonun başındayken bugün 6 Haziran Cuma. <laughs> Hepinizin bayramını içtenlikle kutluyorum. Umarım şeker tadında bir bayram geçirirsiniz. Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde bayram çoktan geçmiş olacak ama bugünmüş gibi yorumlarda takılalım. <laughs> Dostlar, Akdeniz'i gerçekten çok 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 özledim. En son zaten Ege tarafındaydık. Kuşadası'ndaydık. Orası da benim için Akdeniz zaten, öyle söyleyeyim size. Bir kız arkadaşımın yanına gitmiştim. Zaten eski takipçilerim bilir. Bilmeyenler için de hemen şu sağ üstte linkini bırakacağım. Kesinlikle part 1, part 2 ve part 3 var. Kaçırmayın dostlar, izleyin. Dostlar, rotamız şöyle. İlk başta İnegöl, otobandan İnegöl yapacağız. Ondan sonra şeye doğru gideceğiz. Eskişehir'in arka tarafından, üst tarafından Kütahya. Ondan sonra Cıma Afyon. Afyon'dan sonra Isparta, Burdur. Sonra da Antalya yapacağız. Çok fazla dolaşmayacağız zaten ama bir şey söyleyeyim mi? Yani hani geçen sene ben arabayla gittim o tarafa. Arabayla gittim dostlar Antalya'ya. Yani hani yollar o kadar mükemmeldi ki. Ay anlatılmaz, yaşanır. Bak aşık olacaksınız ya. Kuşadası rotası gibi değil. Kuşadası rotası da güzeldi ama Antalya rotası bambaşka ya. Yani hani Afyon'un o taraftan geçerken o dağların muazzamlığı, manzaranın güzelliğini zaten birazdan hepsini göreceksiniz. Son kez şöyle bir Bursa'mıza bakalım. Bursa'mızın hem beton yığını hem Uludağ'ımızın güzelliğine bir bakalım. Gerçekten ihtişamı güzel ama sizlerden daha güzel bir yerlere gidiyoruz. Ortalama 530-550 kilometre bir yolumuz var. Şu anda daha yeni <laughs> tripmetre çalışmaya başladı. Yaşadığımız yerden ayrılmaya başladık kankalar. Zaten hani şöyle söyleyeyim, 7,5 saate 7,5 saati şey yapamayacağım. Çekim yapamayacağım. Buna ne hafıza kartı dayanır ne batarya dayanır. Yer yer kapatmalar olacak. Yer yerde şeyler olacak. Çekimleri yapacağız. Şimdi bir ilk başta Bursa otobanımıza girdik. Ufaktan bir lastik ısıtmaya başlayalım. Şöyle söyleyeyim, ciddi anlamda, bu arada her şeyden önce orijinal egzozdan gidiyoruz, kafamız rahat. Yani hani bir polisten kaçma maçma macerası falan hiçbir şekilde olmayacak. Ve çok fazla motoru da yormayacağız kankalar. Şimdi burada çok fazla aşırı rüzgar var. Ben burada bir kamerayı kapatayım. Az ötede açayım sizlerle. Oradan devam edelim. Kankalar saat 10'da evden çıktım. Çantayı mantayı hazırlaması falan saat 10.30'u buldu.
Petrole geldim, depoyu fullledim. Hani ne kadar yakacağını da çok merak ediyorum uzun yolda. Çünkü hani çok fazla top speed denemesi yapmayacağız ki aşırı bir cezaya maruz kalmayalım diye. <laughs> Normal rutin gideceğiz. Motoru çok yormayacağız bu yolculuk boyunca. Yani şu anda yolculuğumuzun ilk saatindeyiz. Demirtaş tarafına geldim. Ufaktan ufaktan motor da ısınıyor, lastik de ısınıyor. Bundan sonraki durağımız İnegöl olacak. İnegöl'den sonra Bozüyük. Bozüyük'ten sonra zaten çatır çatır öyle aka aka gideceğiz artık. Neyse. Şimdi ufak mevzuya dönecek olursak. Saat 10.30'da serüvenimiz başladı. Yani hani yakıtı alma falan filan hazırlanıp çıkma yanlış değilsem 11 tam olarak. Aa, bu arada şey kopmuş lan arkadaşın. Tamponu çıkmış. Onu bir uyaralım ya. Şu adamı bir geçelim. Yoksa kaza da yapabiliriz. Bu arkadaşın haberi var mı yok mu bilmiyorum tam ama bir gösterelim de. Tamam, haberi varmış o zaman. Biz uyarımızı yaptık çünkü yani hani kopup arkadakine kaza da yaptırabilir. Ne bileyim, hani haberi yoksa bir arabanın yanından geçerken arabaya da zarar verebilir. Biz insanlık görevimizi yaptık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. İlk rotamız İnegöl. Yani başlangıç saatimizi aslında saat tam olarak 11 olarak belirtebilirim. Yani başlangıç serüvenimiz 11. Haritadan baktığım zaman aga ortalama 6,5 saat falan yol gösteriyor. Arabaya göre tabii biz motoruz. Biraz daha erken gidebiliriz. Kanka bunu biz bu 4 saate de indirdik normalde ama abimle konuştuğum zaman bana şey dedi, hani tatile gidiyorsun oğlum, acele etme, sakin sakin git. Hani araba gibi düşün kendini, motoru da yorma, yakıttan da tasarruf edersin dedi. Ve bu bana çok mantıklı geldi. <laughs> Durumlar böyle. Ay, deton oldum. Şimdi bu rüzgarlı ortamdan bir çıkalım, sonra kaydımıza devam edelim. Benim en sevdiğim noktalardan bir tanesine geldik kanka. Tam karşımızda mükemmel Uludağ'ımız var. Sağımızda solumuzda dağlar falan var böyle. Bu zaten bu yolları bir önceki videolardan hakimsiniz ve Instagram'da attığım storylerden de takip ediyorsanız hakim olursunuz. Buralara genelde viraj yapmaya falan geliyoruz. Gölbaşına falan giderken ve bir de şey muhabbeti, tünel var orada. Tünele girip çıkma muhabbetine falan bu yolu kullanıyoruz. Aga işte yavaş yavaş Bursa'dan ufak ufak çıkmaya başlıyoruz.
Demirtaş tarafını geçtim. Sağ tarafımızda Yıldırım var. Yani Uludağ'ın eteklerindeki yerleşke var. Hani çok fazla rüzgar var şu anda, onun farkındayım. Ama bu manzaraları da kaçırmanızı istemiyorum. Benimle beraber güzel güzel yolculuk yapın. Uzun bir video bekliyor sizi dostlar. Güzel bir serüven bekliyor. Ya yola çıkan herkes inşallah kazasız belasız varmak istediği yere varır. Problemsiz bir şekilde gidip eğlenip dönmek nasip olur umarım. Yani hani yola çıkmadan önce kontrol etmeniz gereken şeyler var kankalar. Yapmanız gereken şeyler var. Bunlardan biraz bahsedeyim size. Olur da yarın öbür gün böyle hani canınız çeker benim gibi. Hadi ben çıkıyorum kardeşim, Türkiye'nin öbür ucuna gidiyorum dediğinizde. Hani şey muhabbeti yapın. Birincisi bir petrole gidin, lastik basıncını kontrol edin. Yani hani gece çıkmamaya özen gösterin. Aslında ben bugün biraz geç bile kaldım yolun çıkışına. Neden diyeceksiniz? Normalde hani sabah namazından sonra sabah saatinde hani çıkıp öğlen orada olmayı planlıyordum. Ama hani şey dedim. Yani hani bayram sabahı daha kaç bayramda ailemle beraber göreceğim. O belli değil. Hem dedim annemin babamın elini öpeyim, kardeşlerimle bayramlaşayım, harçlıklarını vereyim, gelenek göreneklerimizi unutmayalım dedim. Hani bayramlaştık onunla ben. Ondan sonra dedim öyle çıkayım, güzel bir aile kahvaltısı edelim dedim. Bunu kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum. Herkesin ailesinin ufak tefek problemleri olabilir dostlar. Hani yok diyen yalan konuşuyordur. İnanmam ben yani, ufak da olsa böyle anlaşmazlıklar falan oluyor. Ondan hani kahvaltıdan sonra çıkayım dedim. O yüzden öğlen güneşine kalacağım gibi şu anda. Yani tam öğlen güneş tepedeyken büyük ihtimal Afyon Burdur arasında bir yerde olacağım. Hani ben de şeye veriyorum kanka. Diyorum ki dağların arasından gideceğiz. Ova bayır falan olacak. Serin olur. Yani ona veriyorum. Neyse yani hani o şekilde evden çıktık. Hazırlandık falan, bayramlaştık. Şu anda hani tünele geliyoruz. Egzozdan aga burayı ne inletiyorduk be. 6-7 makine ekiple beraber. Şimdi sessiz sessiz girdiğimiz bile belli olmayacak yani. <laughs> Hop tüneldeyiz. Çok fazla rüzgar var aga buralarda. Çok. Hop tünelden çıktık. <laughs> Neyse petrol ofisine geldim kanka. Lastik basınçlarını kontrol ettim. Ön iyiydi aslında ama arka biraz inmişti. Ve bagajda hesaba katarak bir iki PC daha yüksek vurdum. Artçınız varsa arkaya biraz daha fazla vurmanız lazım. Ondan sonra depoyu fullledim. Trip metreyi falan sıfırladım.
Şey muhabbeti işte, hani dedim kaç kilometrede ışık yakacak, ne kadar yakacak uzun yolda, ne olacak, ne bitecek. Totalde hani bu video boyunca ne kadar harcama yapacağım. Yani Antalya vlogu, gidiş geliş toplam ne kadara patlamış olacak, hepsini sizlerle paylaşacağım. Sadece geniş içerideki vlog muhabbeti. Bir de şey olayı, yani hani dönüşte, yani totalde bu tatilin bana ne kadara patlayacak. Yarın öbür gün hani gidip benim kafada, benim şekilde gidip orada tatil yaptığınız zaman ne kadara mal olur, hani neye göre hazırlık yapacağınız, hepsini detaylı bir şekilde bu videoda göreceksiniz kankalar zaten. Kanka işte o herkesin <laughs> ceza yediği İnegöl tarafına geldik. Yani bu İnegöl'e ne zaman gidecek olsam, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim sol kol iptal, sol kol diyorum. <laughs> Sol kulağım iptal aga. Basınçtan ötürü şu anda o taraf böyle şeyli duyuyor böyle. Farklı duyuyor. Ne oluyor lan? Aga bu yol çok bozuk. Benim soldan devam etmem lazım. Alın size şaka olmayan, gerçek olan bir şey. Ben ilk duyduğumda şaka falan yapıyorlar sanmıştım. Artık uzun yollarda kanka şey yapacaklarmış. Her 30 kilometrede bir çevirme falan yapacaklarmış. Hani şaka gibi. <laughs> Hani bunun yerine ne bileyim motorcu dostu bariyerler yapabilirsiniz. Ne bileyim vergilerde iyileştirme yapabilirsiniz. Bu insanların sırtındaki yükü biraz daha alabilirsiniz. Pist yapabilirsiniz mesela ki biz de böyle hani tehlikeli yerlerde gaz açmayalım, değil mi? Olması gereken bu aslında. Neyse. Şu anda ne tarafta? İnegöl yolundayım kanka. Bak gerçekten var ya, muazzam güzellikte ha. Buralar çok güzel aga. 90 diyorsa 80'le gitmemiz lazım bizim. <laughs> Biraz önce çevirme falan vardı. Yani geliş yolunu çevirmişlerdi. Bu tarafı değil, büyük ihtimal önümde olmayacak. Çünkü hani bu tarafı bağlıyorlarsa gelişi, gidişi bağlamıyorlar. Gidişi bağlıyorlarsa da gelişi bağlamıyorlar. Neyse, önümüz temiz gibi görünüyor ama gel çok fazla hız yapamıyoruz. Şu anda İnegöl'deyim bu arada. Yolculuğumuzun ilk birinci saatindeyiz ve 63 kilometre yol yaptık. Geriye 490 kilometremiz kaldı. Şimdi İnegöl'den çıkıyorum ufak ufak şehir içi. Zaten hani şöyle söyleyeyim. Şehir içini çok göstermelik bir numarası yoktu. Bildiğiniz beton yığını falan işte. Asıl mevzu kanka Bozüyük Eskişehir arasında. O yollar çok güzel. Şimdi o tarafa doğru akıyoruz zaten hep beraber. Bilecik pazar yeri sağa dönüş. Bizim tabi o tarafta bir işimiz yok. Biz buradan Bozüyük tarafına devam edeceğiz. Tır yıkama mı? Hulk, seni yıkayalım mı Hulk? İster misin? Şöyle de bir problem var. Çanta öne doğru kayıyor kanka. Kayıyor yani. Yani hani bu artçılığı bilmeyen insanlar var ya, yani böyle arkanıza alıyorsunuz, kayıyor kayıyor koltuğa kadar geliyor ya. Şu anda benim çantada o modda. Bir sonraki yani dinlenme yerinde aslında bir 100 kilometreye geçmek istiyorum. Yalan yok.
Bozüyük'te de yapabilirim o mevzuyu. Büyük ihtimalle orada yapacağım. Bir su molası, ihtiyaç molası falan vereceğim. Çantayı tekrar bir düzelteyim. Aslında güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Bağlantısı falan filan gerçekten çok güzel. Kanka ama öyle bir durum var ki. Hani çukura girip çıktığım zaman hop diyor milim milim geliyor. 3 tane 4 tane çukura girsem zaten bir bakmışım beni depoya doğru itiyor. Bozüyük 50 kilometre, Eskişehir 96, Ankara'dan bir işimiz yok. Ne oluyor lan? <laughs> Rüzgar bizi aldı götürdü. Bugün de çok güzel rüzgar var aga ya. Gerçekten güzel rüzgar var yani. Ha, birazdan şey muhabbetini de anlatacağım. Aslında normal planda şey muhabbeti vardı. Eskişehir ne alaka ya? Öncesinde bir Marmaris olayı vardı. Ondan önce de bir Kuşadası olayı vardı. Hatta attığım YouTube shortlardan bir tanesine şey yazmıştı bir tanesi. Kuşadası'na atmamız yok mu falan yazmıştı. Ben de hani şey muhabbeti dedim. Yani hani gideriz ama şimdi değil. Senin için gelirim demiştim. Adamsın eyvallah. <laughs> Şey muhabbeti falan demiştim. Hadi şunlarla beraber biraz gidelim. Senin için gelirim demiştim. Benim için değil de şey için gel demişti. Arkadaşın için gel falan demişti. O muhabbeti ilerleyen zamanlarda anlatırım zaten. Uzun bir zamanımız olacak. Ondan sonra şey yaparız. Şimdi bu manzaranın falan bir tadını çıkartalım hep beraber. Aga gerçekten aşık oluyorum ya. Yani hani varacağım nokta değil aslında beni mutlu eden. Tamam orası da çok motive ediyor, mutlu ediyor falan ama beni aslında motive eden nokta şu yolu yapabilmek. Yani şu yolu yapmak beni gerçekten çok fazla motive ediyor. Ve aşırı mutlu oluyorum ben aga. Kapattım kaydı biraz önce ama aga şu güzel yollara gelince böyle tatlı virajların olduğu yerde arkamda çanta da var. Çok şey yapmıyorum ama sizden paylaşayım dedim ya. Şu yolun güzelliğine bakar mısın kanka? Şöyle hemen şu Zlio'yu bir geçeyim. Ben bunlara Clio demiyorum kanka. Zlio diyorum. Zlio nedense bana daha havalı geliyor. <laughs> Buralarda radar olmaz büyük ihtimal. Biraz gaz açalım. Biraz kendimize gelelim. Bu arada gördüğüm kaçıncı motorcu bilmiyorum ama sırt çantasını alan yola atlamış şu anda benim gibi. Gördüğünüz gibi sağlı sollu. Hop karşıda çevirme. Aga bu Bursa'dan çıktığımdan beri gördüğüm ikinci çevirme. Otobüsü falan da çeviriyor. Ne bileyim.
Daha bizim bu tarafta görmedim ben. İnşallah da gidene kadar olmaz. Bu arada <laughs> geçen yaşadığım muhabbetten bahsedeyim size. Eğer uzun bir yola çıkacaksanız dikkate almanız gereken çok önemli bir şey var. Hele bir de kayıt alıyorsanız kamerada falan. Aga bir virajlara gittim, bir manzaraya gittim. Öyle güzel bir çekim yaptığımı düşünüyordum ki. Ha siz şimdi diyeceksiniz kamera kaydını açmadın. Yok, kamera kaydını açtım kanka. Asıl mevzu şeyde. Kameranın ortasına lak diye bir tane sinek, böcek artık neyse ölmüş. Bir de bokuyla <laughs> beraber yayılmış oraya, tamam mı? Bu sefer hani mevzu ne biliyor musun? Güneşin, manzaranın ve güneşin olduğu yerde bu sinek görünüyor aga. Kocaman böyle. Şimdi lens ufak, ister istemez sinek de şimdi öldüğü zaman yayılıyor oraya. Videonun yarısı sinek ve boku anasını satayım. <laughs> Ben onu o video ile çöp oldu. Şimdi ara ara şu lensi şöyle bir temizliyorum. Lensi falan kontrol ediyorum. Şöyle yapıyorum bir şeyler. Ki yol boyunca emeğimiz çöp olmasın. Değil mi dostlar? Aga kartpostal gibi yemin ediyorum. Yani hani gelin görün, gazdayım. Yol çok güzel. Virajlar çok güzel. Şu anda arkamda çanta olmasına rağmen tatlı tatlı giriyorum virajlara. Birazdan ileride Instagram storiesi açacağım zaten burada bir yerde. Hulk'tan beraber. Kanka yani hani şehrin kalabalığından, beton yığından çıkıp böyle bu kadar güzel bir yere gelmek o kadar hoş ki. Ya duygularımı anlatamam şu anda. Gelin yaşayın diyorum yani. Başka bir şey demiyorum. Aga bütün rüzgarın geldiği noktayı merak ediyordum. Bak pervaneleri açmışlar. Ben de diyorum bütün <laughs> rüzgar nereden geliyor? Kapatın lan elektriği. Kapatın bu pervaneleri. Hem rüzgar var hem kulağım ağrıdı artık ya. Bu ne lan böyle? GPM'in kötü esprilerine maruz kaldığınız için özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Uzun yolda gerçekten saçmalamayı, şarkı söylemeyi bilmediğim halde hiçbir şarkının tamamını bilmiyorum. Aga Ankara havasından giriyorum. Yani Bursa'nın ufak tefek taşlarından çıkıyorum. Sadece nakaratlar falan var aklımızda işte öyle. Bozüyük rampasına gelmeden bir su içtim. Bir su molası verdim. Çantamda su vardı zaten. Çantanın da şeklini değiştirdim aga. Ben diklemesine koymuştum böyle. Hani geniş durmasın, şey olsun dedim. Aralardan derelerden geçerken arabaya falan çarpmasın, kimsenin malına falan zarar vermeyelim diye. Ama bu sefer de götüm götüm bana doğru kayıyordu. Benim koltuğa kadar geliyordu. Aga tam dedim çantayı ayarladım, hallettik falan filan. Böyle bozuk yola girdim, ta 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 dedi, şeye geldi. Bir baktım benim koltuğuma geldi. Hani en son çare artık koli bantlayacağım, bantlayacağım yani. Ben iz olmasın, yapışkan olmasın diye o yola girmek istemiyorum. Ama oraya doğru gidiyor. Gene bir ayar çektik bakalım. Duruma göre artık Bakacağız, takip edeceğiz. Ne olacak, ne bitecek bu yol serüveninde, bu çanta bize neler yaşatacak göreceğiz aga. İnşallah bir daha da kaymaz çünkü ne kadar uğraşacağım. Her seferinde böyle uğraşırsak yani hani yolumuz uzayacak. <laughs> Yolumuz uzamasın değil mi kanka? Hadi devam edelim. Tam o sırada şu önde giden iki tane motorlu var. Bir tanesi duramadı. Hızlıydı. Diğeri durdu. Ben fark etmedim. 3-4 defa kornaya bastı. Kafaya bir kaldırdım. Var mı bir şey diyor. Yok kanka dedim. Her şey yolunda dedim. Yani hani yapılacak bir şey varsa halledelim dedi. Dedim sıkıntı yok kanka dedim. Çantayı ayarlayacağım, devam edeceğim. İşte yani hani motor muhabbetinin bu olayını gerçekten çok seviyorum dostlar. Yani rahmetli Barkın Bayoğlu şefimiz, babuşumuz. Buradan da kendisine selamlar. En büyük önderliği, en büyük yetiştirme şeklini onun kendisi yaptı zaten. Hani ben de mesela gördüğüm zaman direkt sağa çekiyorum ne olursa olsun. Hani günlük olaylar serisinde hatta buna benzer bir olay yaşadık biz falan böyle. Yani hani bu tarz şeyler bizim için önemli kanka. Bu tarz şeylere dikkat ediyoruz açıkçası. Kanka size Windows 10'un ekranını göstereyim. <laughs> Ekran fotoğrafını buradan almışlar. Buraya gelirken bu espriyi yapacağımı planlamıştım. Bu planlı bir espri. Gerçekten muazzam ya. Aga buraya koyacaksın şeyleri, neyleri. Ne bileyim ya, biraz şehir bu tarafa doğru kaçsa ya. Burada insanlar niye yaşamıyor ya mesela? Yaşasanıza kanka burada. Neden böyle anasını satayım 20 katlı 30 katlı binalarda yaşıyoruz ya? Şu tarafa doğru bir göçsek ya. Önce böyle bir çadırlardan gelelim. Oba kuralım, beylik kuralım. <laughs> Herkes kendi odasını kursun. <laughs> Eyvallah. Herkes kendi odasını falan kursun. <laughs> Kanka bu yol boyunca aldığım 3. 4. selam. İnsanlar gerçekten böyle hani bu yaptığım serüveni keyifle karşılıyorlar ve ben de çok mutlu oluyorum. Bak olumlu tepkiler alıyorum ya böyle. Yolum ayrıca güzelleşiyor. Böyle hani ekstra mutlu falan oluyorum ben. Evet dostlar, üniversite şehri Eskişehir'e giriş yaptık. Normalde bu yoldan gelmeyecek gibiydim ben aslında ama geçen arabayla geldiğimde bu Eskişehir'in içinden geçmemiştim. Büyük ihtimal farklı yoldan geldim bu sefer. Farklı bir yerden dönüş yaptım. Sıkıntı yok. İki taraf da aynı yere çıkıyor. Yani gene Eskişehir'in merkezine geçmeyeceğiz ama köprünün üstünden geçeceğiz bildiğim kadarıyla. Yani sağa döndüğümüzde Eskişehir merkeze giren yola değil de köprü üstünde düz devam edeceğiz. Sonra Kütahya'ya geçeceğiz. Şimdi hani aslında Eskişehir'e gelmeden bir 20 kilometre, 30 kilometre, hatta 50 kilometre, 30 kilometre diyebilirim ben rahat. 85'ten falan geldim. Hız sınırı 90 gösteriyor. Sol şerit boş. Herkes ortada ve sağda. 75-80'le geliyordu. Yani dedim vardır bir bildikleri.
Yani hani kimse gaz açmıyorsa salak değiller herhalde. Ya Eskişehir'e geldiğimden beri Eskişehir içerisinden aslında farklı farklı motorcular geçiyor. Scooter olsun, işte racing olsun, naked olsun, chopper olsun. Kanka selam veriyorum. %65'i 70'i falan selam alıyor. Ha, diğerleri nedense bir şey muhabbeti var yani. Böyle bir selam almama, örnek veriyorum. Demin ki kurye arkadaş gibi. <laughs> Yemin ediyorum hani korna çalmadı yani. Hani korna çalmadı aga. Sıkıntı yok abi, biraz daha dikkat et olur mu? Yo fark ettim, biraz daha dikkat et ama Allah'a emanetsin. Hani <laughs> size anlatırken <laughs> altıma sıçıyordum. Lan kornaya basıyorum, korna çalışmıyor. <laughs> Hani ara gaz veremedim. O sıra frene basmak aklıma geldi ama ben frene bastım da fark etti, elim ayağım boşaldı aga. Yani hani yolumuz uzun kanka, daha Antalya'ya gideceğiz. Eskişehir Kütahya arası hiç şey yapmak istemiyorum aslında. Kaza yapmak istemem yani. Allah kaza bela göstermesin kimseye. Ağzımızın tadı kaçmasın. Ama aga çok bodozlama girdi yani hani. Üh, yalan yok, tırstım yemin ediyorum. <laughs> Neyse yolumuza devam edelim. Aga GPM Motovlog macera, aksiyon, heyecan doruklarda gazlamaya devam ediyor. Kanka Sivrihisar'a 70 kilometre tabelasını biraz önce geçtik. Yani hani şu anda ufak ufak Afyon'a doğru geliyoruz zaten. Eskişehir'den çıktık biraz önceki olaylardan sonra. Hemen uzaklaştık biz oradan. Yani hani manzarayı falan görüyorsunuz. Gerçekten yani hani aga yol beni ferahlatıyor biliyor musunuz? Yani hani tamam Antalya çok güzel, iyi, hoş falan ama benim asıl mevzum zaten, benim asıl ihtiyacım olan şey şuraları bir görmekti. Buralarda bir gazlamaktı. Hani buna gazlamak sayılmayız aslında. Hani yol yapıp motor sürmekti. Ama hani gerçekten tavsiye ederim. Gelin görün buraları. Buralarda bir gaz açın. Buralarda bir kendinize gelin. Tam beklediğim şey oldu aslında. 245 kilometrede şey yaktı, ışık yaktı. Zaten full L diyor yani. Hani Türkçe benzin al bana falan diyor. Bir 30-40 kilometre daha götürür. Sivrihisar'da en son şey kalmıştı. Adı neydi? 36 kilometre kalmıştı. Onun üstüne 15 kilometre daha falan geldim ben.
Yani hani götürecek bizi. <laughs> Umarım, inşallah. Yani hani bir iki defa da 250-260 bir gaz denedim. Onun da etkisi var tabii. Şu anda Sivrihisar 16 kilometre gösteriyor. Ben de hani sürekli o tarafta bir yerde zaten bir dinleme tesisi var. İçinde de Shell falan var. Ben de hani genelde orada falan mola veriyorum. Tam böyle merkez oluyor. Yani tam 250 kilometre gelmiş oluyorum. Mola vermiş oluyorum. Bir 250 kilometreden falan kalmış oluyor benim 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi işte ufak ufak ona doğru geliyoruz zaten. Kanka Sivrihisar dediğimiz yer burasıysa gerçekten muazzam güzellikte bir yer. Bak dağ manzarası falan böyle o kadar güzel yere konuşlandırmışlar ki koğuşlarını konuş mu koğuş mu her neyse çok da önemli değil. Konuşlandırmışlar ki aga evleri. Yani hani gerçekten çok güzel ya. Şekil olarak falan böyle muazzam güzellikte. Şöyle hemen biz sağa geçelim. Kanka şuranın güzelliğine baksanıza ya. Çok iyi lan. Çantayı bu arada güzel bir şekilde sağlamlaştırdım. Ve 6 kilometre ileride şey gösteriyor. Shell gösteriyor. Buradan ne olduğu belli olmayan bir yakıt almayacağım tabii ki de. Şimdi bir 6 kilometre öteye gidelim. Bu arada Instagram'a resim falan yolladım. Bir de yapmayacağım dediğim bir şey yapmışım kanka. Öyle söyleyeyim. Normalde ben Eskişehir'e girmeden Sapak'tan dönüp Kütahya üzeri Afyon'a inecektim. Ama ne hikmetse o sapağı ben nasıl kaçırdım bilmiyorum. Belki o sırada çantayla uğraşırken falan bayağı bir şey oldu, bir kargaşa oldu orada, bir şeyler, çanta geldi gitti, taktık bir daha düştü falan. Orada belki bir şeyler oldu da o sıra belki sapağı kaçırmış olabilirim. Neyse çok da önemli değil. Yol böyle aman aman bir uzamadı. Aynı yol aslında. Sadece ekstra olarak ne oldu? Ekstra olarak sadece şey oldu kanka. <laughs> Eskişehir'deki o olayı yaşadık. Tatsız olayı yaşadık. Sağlık olsun, problem yok. Güzel yerler gördük. Olacak böyle şeyler. Hem geçenki yolun aynısını tekrardan gitmemek iyi oldu aslında biraz da. Yani farklı bir yer görmüş oldum ben de. Bu yolu daha önce kullandım mı? Yok, kullanmadım büyük ihtimal. Çünkü Eskişehir bu sefer Sivrihisar, Sivrihisar'ın oradan yani şurada Nasrettin Hoca falan var. Nasrettin Hoca heykeli Sivrihisar. Dünyanın merkezi Sivrihisar diyor. Öyle mi? Kanka ben yıllardır dünyanın merkezi Çorum diye biliyorum ama doğrusunu siz bilirsiniz. Kanka Shell karşıda.
Yani şurada bir yerde ben tekrar bir durayım, konuma bakayım. Eğer orasıysa dönüp alayım. Kaydı açmamış mıyım? Deminden beri boşa konuşuyor olamam herhalde, değil mi kanka? <laughs> Benzin aldığım noktadan beri bir sürü şeyden bahsettim. Tuşa baktım, kapanması lazımken kayıt başladı. Ama inşallah <laughs> o mevzuyu kaydetmişimdir. Yemin ediyorum, yoksa oturur ağlarım. <laughs> Neyse, dere tepe düz gitmeye devam ediyoruz. Sivrihisar'dan çıktık kankalar. Önümüz Afyon. Ortalama şu anda 283 kilometreye geldim. 270'te oradaydım. Yani 10 kilometredir motor sürüyorum şu anda. 10-13 kilometredir. 100 kilometrede Afyon gösteriyordu. Yani ne kaldı önümüzde? 80 kilometre sonra falan Afyon'dayız. Eğer yemek molası verebilirsem, yani vermek istersem Afyon'da mola vereceğim. Eğer açlık durumum iyiyse ve devam edebilecek gibiysem köye, biraz önceki benzin istasyonuna agacım Red Bull içtim. Ondan sonra <clears throat> bir tane çikolata yedim Karam'ın. Bir tane de şey, adı neydi? Su. Ufak bir şişe su içtim. Enerji aslında tavan. Yani devam edebilirim. Açlık durumum iyi. Hani kötü değil. Duruma göre karar vereceğim. Bir Afyon'a gidelim hayırlısıyla. Kanka çok merak ediyorum. Yani onun dışında bak şu tepelerde falan küçük küçük evler var. Köyler falan var. Yani hani biz koca şehre alıştığımız için hani bu tarz yerlerde yaşayan insanlar gerçekten ne yapıyor? Nasıl hayatta kalıyor kanka yani? Hani ne yaşıyorlar yani? Bilmiyorum. Yorumlarda buralarda eğer yaşayanlar varsa kanka, Gülçayır mesela. Köy belli yani. Afyon'un veya Eskişehir'e bağlı bir köy olabilir. Sivrihisar'a bağlı bir şey olabilir. Hani coğrafyam kötü demiştim zaten size daha önceden. Neyse. Hani ne yapıyorlar kanka yani baktığın zaman, anlıyor musun? Çok merak ediyorum ya. Gerçekten çok merak ediyorum.